Arkadaşlar, ben bu kanalın sahibi Elif Sipahi. Sizlere kendimi tanıtacağım. Ondan sonra diğer videolara geçeceğim. Bunun haricinde bambaşka bir tane video açacağım bu arada, haberiniz olsun. O da o videonun yorumlarında video fikirlerini ve kimin benimle video çekmek istediğini yazabilirsiniz. Linçleyebilirsiniz yani. Benim hatalarımı linçleyebilirsiniz. Yani bu benim için bir şey ifade etmiyor. Neyse. Arkadaşlar, ben çekiliş yapacağım. Şu 3 başlı köpek ve iskelet arkadaş. Onu zaten bambaşka bir shorts olarak atacağım size. Hangisini seçin. Ondan sonra çekiliş yapacağım. Daha fazla çekiliş yapmam için biraz daha fazla gelişmem gerek. Arkadaşlar, bu arada benim hesabım diğer YouTuber'lara göre biraz fakir bir hesap olabilir. Çünkü benim ailem bunu, yani oyuna para yatırmak aileme mantıksız geliyor, o yüzden. Genellikle çevrimiçi olmaya çalışacağım. Yani sürekli video atmaya çalışacağım. Atamazsam da o artık okul yorgunluğundandır. Şimdiden 29 Ekim'iniz kutlu olsun. Bir tane kedim var. Gitar çalmayı, piyano çalmayı, keman, resim çizmeyi, müzik dinlemeyi severim. PKX'de oynamayı severim. Bu iskeleti şu bina var ya, şu binanın yanında bir tane ağaç var, onun yanında buldum bugün. Şu mezarlığın şu bal kabağı gördüğünüz yerde var, çıkıyor. Bir de şurada çıkıyor arkadaşlar. Şu mezarlığın orada çıkıyor. Ben 5 günü, yani bugün şu binanın yanındaki ağaçtan buldum. 3 günü filan, 3 gün şuradan çıktı bal kabağını gördüğünüz yerden. Bir günde buradan çıktı. Arkadaşlar, özel hayatımla ilgili bambaşka bir video atacağım. Onun için yorum yazın. Bu arada ben bu kanalı açarken yemin ettim. Bana abone olan herkese abone olacağım. Haberiniz olsun bu arada. Yani bana abone olunca bir şey olmayacak sana, merak etme, yemeyeceğim seni. Sizin için Akkor Kaplanı için yeni bir günlük seri açtım.
Arkadaşlık isteği atın. Adım Elfy. 14798 53 beğenim var. 18 levelim. Kreatör olmayı planlıyorum ama kreatör olmasa da bu yıldır olurum yani. Sadece 14 tane arkadaş ekleyebilirim. Ama bu arada ama sizin için bazılarını sileceğim. Adam Gamer bir tane kreatör sizin, yani siz bana benim videomu gelip yoruma şey derseniz abla beni de şu kreatör arkadaşını tanıştır işte falan dersen tabii ki ID'ni falan ver canım. Ben sana arkadaşlık isteği atıp seni dünyama getirip onun yanına götürürüm. Sen bana güven. Bu arada sizleri seviyorum. Şimdiden 29 Ekim'iniz kutlu olsun. Yarın zaten 29 Ekim'le ilgili belki bir video çekebilirim. Belki çekemeyebilirim. Çünkü yarın yoğun bir günüm var. Sizi seviyorum. Perşembe günü yazılarınız için 5 ile ortaokula sesleniyorum. Perşembe günü yazılarınız için size şans diliyorum. Umarım güzel bir yazılı yani yaparsınız. Görüşürüz. Bay bay. 29 Ekim'de mutlu olmayı ve kutlamayı unutmayın. Sizi seviyorum. Umarım siz de beni seversiniz. Bay bay.